Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ve meclis üyeleri Meram'da yükselen Türkiye'nin ilk olimpik velodromunun inşaat alanında incelemelerde bulundu. Karahüyük Mahallesi'nde inşaatı süren olimpik velodrom on yedi bin altı yüz metrekarelik inşaat alanına sahip. iki bin iki yüz yetmiş beş seyirci aynı anda yarışları takip edebilecek. iki yüz elli metre pist uzunluğuna sahip velodrom, dünya bisiklet sporuna uzun yıllar hizmet edecek. Velodromun tamamlanmasının ardından gerçekleşecek bisiklet yarışlarıyla şehrin yerli ve yabancı turistleri ağırlayacağını belirten Başkan Kavuş, Konya geçmişten bu yana bisiklet kullanımının en fazla olduğu iller arasında yer alıyor. Yine bilindiği üzere şehrimiz ülke genelinde en uzun bisiklet yollarına sahip. Yaklaşık yüz milyon lira yatırım bedeliyle Meram'a Olimpik Velodrom projesini kazandıran Gençlik ve Spor Bakanlığımız nezdinde Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, her daim Konya'nın ve Meram'ın yanında olan Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı olsun, dedi.